Bilincini kaybetti ya.
Köşe vuruşunu kırk dördüncü dakika.
Kurşun değmiş gibi top oynuyor.
Orta geliyor ceza sahasına doğru.
Ondan sonra Türk futbolu gelişecek. Türk futbolu hiç böyle gelişir mi?
Onur kafayla karşıladı.
P T T'de bile orta seviye oynayacak bir takım Süper Lig'de bu kadar dirençli.
Tekrar Dorukhan. Bartra yanında pas geliyor. Bakasetas vuruyor Serkan.
<coughs>
Bakasetas dışında bir vuruş.
Oo!
Mükemmel bir kurtarış. Serkan.
Bartra mı lan o?
Ne? Kenardan işaretini aldı Arda kardeşler.
Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz.
Mücadele başlayacak.
Ümraniye Trabzonspor maçıyla beraberiz. Güzel ve zevkli bir maç umarım e, geçer ve biz de burada eğlenerek bu maçı izleriz. Hem seyir zevki olur, izlerken eğlenirim, hem de sizin e, hoşnut olacağınız bir video olması açısından.
Kenardan işaret bekliyor Arda kardeşler. Mert Gültenge dördüncü hakem.
Forma çekilişlerimiz vesaire olacak. Bu yüzden abone olmayı unutmayın.
Bir dakikalık bir bekleyişin bedeli.
Destek olmak için de tabii ki bir like bekliyorum.
Futbol Federasyonu'nda yapılan saldırı sevgili seyirciler biliyorsunuz.
Yorumları ihmal etmeyelim. Hadi geçelim maça.
Futbolsuz Trabzonspor'un.
Dakika üç oldu ama maç hala başlamadı.
Kaptanlık bandı Abdülkadir'in kolunda.
Enteresan. En az üçer dörder tane basit pas hatası yaptılar ve e, kopukluk var.
Üçe gönderdi yakın bir bölge Dorukhan.
Yani maç daha başlamadı. üç dakika oldu.
Hatta boş Dorukhan pasını verdi Abdülkadir. Abdülkadir Ömür Glumaç karşısında. Dorukhan.
Çok iyi lan.
Şimdi Bakasetas. Sol kanada Trezeguet'e doğru.
Mükemmel.
Trezeguet indirdiği yerde Canini. Savunma yerini aldı Canini.
Ver.
Tekrar Trezeguet. Denswil.
Direkt geriye dönüyor set.
Trezeguet. Trezeguet. Abdülkadir'in bulunduğu noktaya doğru.
Bir sağa bir sola çalkala çalkala.
Valentin George.
Bir oraya buraya.
Mark Bartra topu aldı.
Hemen durdururlar abi ya. Bir oyun oynatın ya.
Arda kardeşlerin düdüğü var.
Bir oyun oynatın ya. Ya bizim hakemler niye bu kadar basit veriyor ya?
Serbest vuruş kullanacak hangi kredi Ümraniyespor?
Şu futbolu öldürmeyin. Biraz oyun oynatın.
Sol kanada bir kez daha Trezeguet.
Tam yerleştiler de orta açsa olay var.
Trezeguet Eren yanında. Trezeguet pasını verdi. Eren koştu.
Şimdi olur.
Eren yaptı ortayı.
Şimdi olur.
Ceza sahasına. Canini açtı.
Şimdi olur.
Atak sürecek Jean Michel. Reynaz farklı yanından dışarıya.
Gbamin. Gbamin mi? Gmabin.
Jean-Philippe Gbamin.
Gbamen.
Sol kanadı gördü. Trezeguet kontrol etti. Canini yanında.
Tüş.
Trezeguet içeriye girdi. Trezeguet bekledi arkadaşlarını. Trezeguet şimdi Eren yerden gönderiyor Isaac Saki. Atak sürüyor. Ceza sahası içinde.
Dönerse bitirir.
Trezeguet çaprazda Trezeguet.
Dönerse bitirir kaleci.
Serkan kurtardı. Trabzonspor'un baskısı devam ediyor Eren.
Açısı çok daraldı ve ters ayak ama Trezeguet'in yazacağı yerde o.
Tekrar Serkan. Trezeguet pres yapan isimdi Umut Tahir. Bartra. Müdahalede Serkan bulundu. Sol tarafa doğru gönderilen top. George arka tarafta top bekledi.
Ya ortanı açarsın be, onunla becerirsin be. Onunla becerirsin be.
Enyani.
Yalnız Ümraniye helal olsun ha. Adamlar çok mütevazi bir kadroları var. P T T'de bile orta sıralara oynayabilir ha.
Dorukhan.
Yani böyle çok aşırı istikrar yakalaması lazım ki kafa oynasın.
Abdülkadir Ömür.
P T T'de bile orta seviye oynayacak bir takım Süper Lig'de bu kadar dirençli, bu kadar mücadele ediyor.
Tekrar Dorukhan. Bartra yanında Dorukhan'ın. Şimdi Mark Bartra.
Fener'e Saracoğlu'nda kaybetmedi.
Jean-Philippe Gbamin.
Geldi burada Trabzon'a şu anki dakikada en azından maç boyunca dirençli olabileceğini gösteriyor.
Dorukhan.
Bu mütevazi kadroya göre performanslar çok iyi gerçekten.
Canini koştu. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir süratlendi.
Ee, Hocaları, yönetimi, pay olan herkesi takdir etmek lazım.
Tekrar Dorukhan. Jean-Philippe Gbamin. Bakasetas.
Devamı nasıl gelişir ligin devamında bilmiyorum ama şu an için en azından takdire
Djaniny ayak içi. İstediği gibi vuramadı. Djaniny dışarıya attı.
değer bir performansları var. Bence kadrolarına göre.
Sol kanada tekrar. Lenjani. Dorukhan karşısında. Lenjani. Dorukhan ayak koydu. Umut Nayir.
Umut Nayir! Lan voley vurdun lan.
Taha.
Buz yaptılar.
Mavililer.
Bilinci gitmiş gibi davranıyor. İşte bu Türk futbolunun katili bunlar ya.
Burada Trezeguet topu içeriye gönderirken bir el oynama var itirazında bulundu.
Yemin ediyorum bak, İngiltere maç, maçı izliyorum ikidir. Abi hakemler nelere izin veriyor? Nasıl sertlik var ve oyuncular da iyi niyetli.
Eren kenarda birazdan oyuna dönecek.
Ama bizimkiler saçına elini sürttü. Adam bilincini kaybetti ya.
Trabzonspor kullanacak köşe vuruşunu. kırk dördüncü dakika.
Kurşun değmiş gibi top oynuyor.
Orta geliyor ceza sahasına doğru.
Ondan sonra Türk futbolu gelişecek. Türk futbolu hiç böyle gelişir mi?
Onur Kafede karşıladı. Tekrar Batra'ya doğru. Denswil yatarak müdahale. Savunmada çıkarken büyük bir hata.
Abi geldi geldi geldi.
Bartra.
Hatalar zinciri.
Nefis bir hareket Valentin George'dan. Valentin George karşı karşıya.
Penaltı.
Valentin George yerde kaldı. Daha.
Ama düşerken çekti lan.
Degajemen yaptı Trezeguet.
Çok müthiş bir hata yaptılar. Aslında şurada alışı da çok iyi.
Ümraniyespor'un Valentin George'la yakaladığı önemli fırsat.
Düzeltişi de iyi de dizi mi döndü onun ya? Yazık oldu.
Oyun burada devam etti. Dorukhan da bir sakatlık yaşadı.
Dizi altında kalmış ama inşallah dönmemiştir ya.
Sağlık ekibi orada.
Ya şu düşü...
Abdülkadir koşarak gitti oraya. İşte
Oo, yere takılmış ama. Çime takıldı herhalde.
Dorukhan'ın sakatlık yaşadığı an inşallah ciddi bir durumu da yoktur.
İnşallah atma falan yoktur, yazık ya.
Böyle kötü düştü.
Sporcu sağlığı her şeyden önemli.
Umarım ciddi bir sakatlığı yoktur.
Çıkıyor oyundan ya, muhtemelen çapraz falandır ya. Ya dizi takıldı, esneme falan da olabilir de. Ne olursa olsun yani o darbesiz bir sakatlık.
Trabzonspor'un
Yazık ya. Tam da form tutmuşken orada.
isimlerinden.
Geçmiş olsun. Bütün otoritelerin ve yorumcuların beklediği şekilde Trabzon oynamaya çalıştı. Ümraniye durdurup kontra denedi. Ee, nitekim iki takım da aslında aradığını bulamadı. Trabzon net pozisyonları bulamadı. Evet, sağlı solu sürekli sağa sola e, uzun toplarla denediler. Gidiyorlar üçüncü bölgeye kadar ama oradan sonra bir etkinlik yok. Biraz durgun bir maçtı ilk yarı, tatsızdı. E, ikinci yarı hocaların hamleleri konuşacak bence. Hangi hoca doğru hamle yaparsa e, biraz maç o tarafa kayabilir. Tehlikeli olabilecek bir nokta.
kırk yedinci dakika.
Hatta ciddi tehlike yaratabilir.
Bardi'de topun başından ayrıldı Bakasetas.
Orta daha verimli olabilir ama enteresan bir şekilde kaleye vuracak gibi duruyor.
Larsen ve Bardi, onlar da iki kişi bir baraj oluşturdu. Bakasetas geliyor. Bakasetas vuruyor. Serkan.
<coughs>
Bakasetas ve Serkan. Güzel vuruş, güzel kurtarış.
Nasıl vurdu lan öyle? <coughs>
Tam köşeye Serkan uzandı.
Müthiş.
İlk yarının başında Trabzonspor'un pozisyonu.
Gerçekten çok iyi vurmuş. Yani o beklediği gibi vurdu ama Serkan da refleksi güçlü.
Bakasetas kullanacak köşe vuruşunu.
Burnum ağrıdı lan.
Bakasetas. Umut.
Oyun yönünü değiştirmeniz gerekiyor ya.
Jean-Philippe Gbamin.
Çok beklediniz ya. Şunu daha erken yapacaktınız.
Bardi'den sağ kanada.
Çok geç kaldı yalnız.
Larsen koştu. Larsen kontrol etti. Larsen üzerine gitti. Larsen yaptı ortayı. İçeriye doğru. Trezeguet koştu. Eren'de kaldı top.
Yani çok teslim oldular.
Eren bir ortada yine içeriye doğru.
Çok teslim oldular. Bu kadar rahat orta açtırmayacaksın.
Isaac Sackey'nin müdahalesi. Ceza sahası dışında bir vuruş.
Oo!
Mükemmel bir kurtarış. Serkan.
Bartra mı lan o?
Nefis bir şut Bartra.
Helal lan.
Gelişini ayağının dışıyla sert bir voley.
Müthiş kapattı ayağını ama Bartra. Helal lan.
Kaleci Serkan'ın kurtarışı. Trabzonspor tribünleri alkışlıyor Bartra'yı.
Ben de alkışlayacağım. Yani bir stoper için ayağını öyle kapatabilmek gerçekten bir beceri yani.
Bu şut İstanbul'da Recep Tayyip Erdoğan stadında tribünleri dolduran Trabzonspor taraftarını ayağa kaldırdı.
İyi bir teknik istiyor.
Yanında Umut hareketlendi içeriye.
İyi top.
Trezeguet'e doğru. Alisson kontrol etmeye çalıştı. Trezeguet de top hala. Trezeguet şimdi pasını verdi Bardi'ye. Jean-Philippe Gbamin. Bakasetas kaleye baktı.
Bardi. Oo, ilk defa solunu aldı Bakasetas.
Bakasetas! Serkan!
Geldi gol geldi.
Ve gol!
Offside mi? Yok.
Alex Taşçıoğlu ortaya gitti.
Yan hakem vermedi. Yani golü verdi.
Recep Tayyip Erdoğan stadında Trabzonspor bir sıfır önde.
Yani böyle bu kadar öne çıkarsanız daha iki dakika olmadı söyleyelim.
İşte tribünler, Trabzonspor bir sıfır öne geçiyor.
Kendi oyun yapınızı değiştirip önde basarsanız yersiniz böyle.
Trezeguet'e koştu arkadaşları
Bu gayet normal. Yalnız var ya Bakasetas öyle bir vurmuşsun ki yani kaleciyi sakatlayan hamle oradan, çünkü refleksi çok sert göstermeye çalışmış.
ve sahip oyunda.
Havadayken refleks göstermeye çalışmış. Etkili şuttu. Sakatlandı. Oyundan çıktı nitekim.
Oyun yeniden hareketlendi.
Yani Doğ- Doğukan sakatlandı.
Muhabir arkadaşım Egeberk Kiraz'dan almış olduğum bilgiyi aktarayım sizlere.
Dorukhan sakatlandı. Şimdi Serkan e, inşallah bir an önce sağlıklarına kavuşurlar.
Dorukhan hastaneye gitti. M R'ı çekilecek.
Önemli olan oyuncu sağlığı.
Bir kez daha geç. Jean-Philippe Gbamin. Trezeguet sol kanatta ona doğru. Trezeguet hareketlendi.
Müthiş pas. Müthiş pas.
Trezeguet bekledi. Trezeguet. Kouassi'ye doğru. Kouassi.
Hmm.
Dışarı yaptı.
Allah'tan bunlar Kouassi'ye geliyor. <laughs> Kouassi'ye gelmese işinin sıkıntı.
Orkun. Kafayla müdahalede bulundu. Kouassi. Kouassi'nin dokunduğu top. Trezeguet hareketlendi. Trezeguet birinci rakibinden kurtardı. Trezeguet topla buluştu. Pasını verdi Kouassi'ye doğru. Kouassi hareketlendi.
Bal yapmayan arı aldı.
Kouassi. Del Valle karşısında. Kouassi bekledi.
Bal yapmayan arı çok iyi pas verdi kaleci.
Pası. Umut karşı karşıya. Umut vurdu. Kaleci. Orkun'un kurtarışı.
Vallahi bal yaptı lan bu sefer.
Geçen sezonun gol kralı Umut. Yeni takımıyla ilk maçında golle burun buruna geldi.
<laughs> Bal yaptı bu sefer. İyi pas verdi de. Yani Umut bir golcüsün.
doksan artı dördüncü dakika.
O açıdan artık öyle vurmaman lazım.
Orçun'un ardından galibiyetle buluşuyor.
Trabzon maçı bir sıfır kazanıyor Ümraniye deplasmanda.
Hat-trick Ümraniye.
Şu maça baktığımız zaman çok değerli bir üç puan. Çünkü Trabzon kendi de çok etkili değildi. Ümraniye'de e, baya baya bir e, belki de oynadığı en kötü maçtı bu sezon için. E, böyle bir maçta kazanmak tabii ki üç puan e, çok değerli.
Ama oyun bakımından seyir zevki bir kere çok e, düşüktü. Pozisyonlar e, vesaire çok böyle pas hatalarıyla geçen, e, üçüncü bölgede özellikle çok etkisiz bir maç olduğu için e, aslında zevki yoktu. Fakat golü bulmayı başardı ki Bakasetas'ın dışarıdan müthiş şutu, ardından Trezeguet'in de takipçiliği golü getirdi. Bence maçın adamı e, Bakasetas'tı Trabzon adına. E, Bakasetas maçın en iyisiydi diyebilirim. Yani maçta tek gol var. Maçın golü <laughs> seçemiyoruz. <laughs> Gol kıyaslaması yapamıyoruz. E, iki videodur. Tek atıp bitiriyorlar. O yüzden e, tek gol olduğu için maçın golü de seçemiyoruz. Trezeguet'in attığı otomatikman maçın tek golü ve e, en güzel golü oluyor. Yani daha güzel maçlar izlememiz dileğiyle. Özellikle hafta sonuna Fenerbahçe Kayseri maçı olacak. Yarın inşallah o maçta ben bol gollü heyecanlı bir maç bekliyorum. Artık onlara odaklanacağız. Beşiktaş maçında sizlere sürprizim olabilir. Galatasaray maçında da belki e, maç vlogu gelebilir arkadaşlar. Şimdilik e, bu kadar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de destek yorumu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.